Merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, kendi kendime ortaya çıkardığım bir e, zeytinyağlı rezene tarifi göstereceğim. Eğer siz de merak ediyorsanız buyurun hep beraber mutfağa geçelim. Zeytinyağlı rezene benim çok sevdiğim bir yemek. Ee, zeytinyağlı rezeneyi pişirmek için bir kırmızı soğan kullanacağım. Bir portakalın suyu, bir tane de yeşil elmam var. Yeşil elmanın hepsini kullanmayacağım, yarısını kullanacağım. Bir dolu yemek kaşığı da pirincim var. Pirinci yıkadım. Bunları çiğden tencereye zeytinyağıyla, güzel sızma bir zeytinyağıyla koyacağım. Kapağını kapatacağım ve kısık ateşte tüm sebzeler yumuşayana kadar pişireceğim. Rezenenin sap kısımlarını kullanmıyorum. Onları sebze suyu, tavuk suyu veya et suyu için ayıracağım. İsterseniz öncelikle soğanı doğrayıp hazırlığımıza başlayalım. Şimdi zeytinyağımı koyup tencereme soğanı yerleştiriyorum. Soğanı yerleştirdikten sonra rezeneyi keseceğim. Rezeneyi kesişime de lütfen yakından bakın çünkü bazı kısımlarını atıyor olacağım. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. En son yemeği servis etmeden evvel de yine üstüne bir yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağı gezdiriyorum. Bu usul usul pişerken, ısınırken rezeneyi doğramaya başlayalım. Öncelikle e, bu sap kısımlarını kestim ve ayırdım. Bunları sebze suyunda kullanacağım. Bu yapraklarını en son süs olarak kullanacağım. Yumuşak olan sapları yemeğe katabilirsiniz. Sert olan, iyice kıtır kıtır olanları katarsanız yemeğin tadını bozar. Çünkü lif lif oluyor ve ayrılmıyor. Şimdi e, rezenenin şu kısmını e, ortadan ikiye kestikten sonra temizleyeceğim. Sanki soğanın e, ortasını temizler gibi biraz derin bir şekilde aldım. Bunu kullanmayacağım. Bu da çöp.
Rezeneyi de şimdi ince şerit şerit soğanlarımı doğradığım gibi doğrayacağım. Rezeneyi de tencereye ekliyorum. Üzerine pirinç, bir portakalın suyunu sıkıp ekleyeceğim. Portakal suyu da hazır. Bir çay kaşığı tuz, iki buçuk tatlı kaşığı, yaklaşık iki buçuk kesme şeker falan yapar. Toz şekeri koydum. Kapağını kapatacağım. Bu biraz pişecek. Bir yirmi dakika sonra da içerisine, e, yarım elma ekleyeceğim. Elmayı da şerit şerit keseceğim. Elma çünkü yirmi dakikada pişiyor, kendini bırakıyor. Hatta daha bile kısa zamanda. E, o yüzden elmayı birazdan ekleyeceğim. Elmanın içini de oydum. Küp küp keseceğim. Şerit şerit kesmeyeceğim çünkü şerit şerit kesersem çok erir elma. Biraz ağza yerken tadını versin istiyorum.
Bunu da rezeneye, yemeğe ekliyorum ve yirmi beş dakikaya rezene pişmiş olacak. Zeytinyağlı rezene, e, otuz beş kırk dakika kadar usul usul pişti. Kısık ateşte pişti. Hiç su eklemedim. E, ve bütün suyunu da çekti. Rezenenin kendi suyu, soğanın, elmanın suyu, koyduğumuz portakalın suyu, e, ve zeytinyağıyla. Pirinçler tamamen yumuşadı. Şimdi bunu tabağıma alacağım. Sonra üzerine ayırdığım o güzel yeşil rezene yapraklarını serpiştireceğim ve zeytinyağı dökeceğim. Zeytinyağlı rezene hazır. Afiyet bal şeker olsun.